Herkese merhaba. <laughs> Yeni geldim dışarıdan. Şöyle minik bir alışveriş yaptım. Hemen size onu göstermek istiyorum. Şöyle Garden Mix'in kedi kumunu aldım. Topaklanan kedi kumu on litre. Şurada da böyle kızıma e, Royal Canin'in şöyle iki paket yaş mamasını ve şöyle konserve mamasını aldım. Bunları çok seviyor. Her zaman vermiyorum ama ben. Çok nadir veriyorum. Şöyle minik bir alışveriş <laughs> yaptım. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Mia. Mia. Ne yapıyor? He, kum ya. Evet. Hadi şimdi bunu temiz bir kum yapalım kabına. Ee, evdeki kum neredeyse bitmek üzereydi ve çok kötü olmuştu. Şimdi hemen değiştirmek istiyorum. Gel.
O, manava gelmiş gibi olduk dedi. Burada domatesler, biberler, patlıcanlar vardı. Patlıcan patlasın sana kocam. Hep beraber toplamaya başladılar. Sebzenin alanı olarak ilk defa görüyorlardı.
Seni yerim.
Bu sebzeleri hepsiyle farklı.
Bu ne güzellik kız.
Domates, biber, patlıcan, taze soğan.
Seni yerim kız.
Domates, biber, patlıcan.
Ablam ne yapıyor? Gel bakalım.
Domates, biber, patlıcan. Dıt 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 dıt. Domates, biber, patlıcan. Dıt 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 dıt.
<laughs> Hira burada kitap okuyor.
Taze soğan topladılar. Topladıkları sebzeleri kasaları doldurdular. Epey yorulmuşlardı. Erol ve Erol'un annesi onlara ayran getirdi. Yanında yufka ekmekler vardı.
Evet, çok burada ses yapmak istemedim.
Yufka ekmeğin içine domates, biber, peynir koyup getirdiler. Ayranlarını içtiler.
Gördüğünüz gibi Hira kitap okuyor. Bu arada tekrardan merhaba. Hira kitap okuyor. Onu çok rahatsız etmek istemedim ve direkt e, yatak odama geldim. Çünkü burayı gerçekten bugün tam bir bahar temizliği ile temizlemek istiyorum. Perdeler yıkanacak, camlar silinecek, e, gardırobun üstüne çıkılacak, içi dışı derken e, çok güzel bir bahar temizliği yapmak istiyorum odamda. Ve telefon çaldı, bir saniye.
Minik yardımcım hiç rahat bırakmıyor beni. Hiç yalnız bırakmıyor. Maşallah sana kızım. Maşallah sana kızım. Evet, şöyle çok parlıyor ama perdelerimi astım. Güzelce temizledim. Işık vuruyor. O yüzden çok net belli olmuyor ama şöyle şimdi Dyson'ı hazırladım. Ve asıl göreve gidiyorum. <laughs> Gardırop üstü çok merak ediyorum. Acaba nasıl? Bismillah. Hmm. Evet. <laughs> Gerçekten tahmin ettiğim gibi değilmiş. <laughs> Neyse ben hemen buranın bir tozunu alayım. Çok tozlanmış gerçekten. Yine bir kez daha birlikte yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Şimdi hemen buranın tozunu alıp silelim. Evet, tozunu aldım. Böyle süpürdüğüm zaman e, silerken daha e, kolay olacak işim. Çünkü resmen çamur oluyor böyle direkt sildiğin zaman. En azından şimdi e, tozu gitti. Sadece silinmesi kaldı. Daha kolay sileceğim. Çünkü buradan sürekli in, kovayla bez yıka, tekrar çık falan zor olacaktı. E, Dyson da tabii bunun için büyük bir avantaj oldu benim için. Daha evvel sildiğim zaman Dyson'ım yoktu ve e, direkt bu şekildeyken ıslak bezle sil-, sildiğin zaman gerçekten hani işin içinden çıkamıyordun, arındıramıyordun. Ama böyle çok iyi oldu. Şimdi güzel bir e, su hazırlamıştım ben. Bezimi alıp hemen geliyorum.
İşte bu kadar. Gerçekten önceden süpürmek müthiş işimi kolaylaştırdı. Yoksa arındıramazdım. Sürekli inerdim. E, bezimi temizlemek zorunda kalırdım. Böyle müthiş oldu gerçekten. Çok